Merhaba Leyhua kanalıma hoş geldiniz. Bugün AYDEED'in şarkılarını izliyoruz. Albüm herhalde bu sanırım. Bakalım. Önce bir MV'sine bakalım. Bayağı az izlenmeler var. Niye öyle?
The number you have dialed is not available at present. Please leave your message after the beep.
Tane tane. Makyajı güzel gözüküyor. Kim yazmış? Kendisi yazıyor genellikle. Evet öyle. Burak. Bunlar kim lan? Bu arkadaki ses güzel bu arada. Ses kime ait? Aa şey neydi kızın ismi? Kızın ismini unuttum lan. Oğlum Big Five ikinci sezonunda hatta şu an.
Senin aşkın bana yolculuk uzun zararlı, nedir bana kârı? Benim aşkım tam bir
Değil mi lan?
yazlık deniz
Karıştırdı mı lan? Bu kızı görmüşüm hatırlıyorum. Değil herhalde. Neyse.
kenarı, hisset baharı. Kalktım gördüm mesajını, hemen çattım kaşlarımı. Zarar sesini gülmekten gördüler hevesini.
Peki. Havaları iyi.
Çıkar beni kafandan, bak bana hep uzaktan, hep uzaktan.
Evet mi? Tam fena değil.
Yalnızım ben her akşam, sensiz daha iyi.
Yolculukta. Saçları genellikle saçlarını pek beğenemiyorum ben Ayça'nın yapılanı ya. Bilmiyorum, yaşından çok daha büyük gösteriyormuş gibi hissettiriyor.
Akşam sensiz daha iyi. At
Ya bu şey var böyle hani kızlarla beraber hop takılıyoruz, akşam bir şey içip yiyoruz. Hop ortamda böyleyiz falan filan.
beni kafandan, bak bana hep uzaktan, hep uzaktan.
Aslında
Yalnızım ben her akşam, sensiz daha iyiymişim.
peki.
Bulabilsem yeni hane, kaçamıyorum aksi halde.
Son koreografimiz de var. Hey.
İstemiyorum hiç seni, anlattım ya tane tane. Bulabilsem
Hey, tane tane yaparken elini parmaklarını göstermesi güzel.
yeni hane, kaçamıyorum aksi halde.
Yani
İstemiyorum hiç seni,
şu tam dediğim kız şeydi. Birinci sezonun koreografi yapan kişilerinden de. Genellikle aynen hep aynı şey diyor. Daha bütçeli olsa falan keşke gibisinden. Evet biraz daha haksız sayılmazlar tabii. Yorum yapan kişiler. Koreografer kim? Berke Hoca.
anlattım ya tane tane.
Çıkar beni kafandan, bak bana hep uzaktan, hep uzaktan.
Okey. Tamam.
Yalnızım ben her akşam, sensiz daha iyi. At beni kafandan, bak bana hep uzaktan.
Peki. Böyle mesela bu tarz şeyler oluyorsa sağlıyorum. Bu sıklıkta. Ya ben kalite bu seviyedeyse en azından. Bence bu hani 3-5 ayda değil de böyle sallıyorum ayda birkaç defa yapılsın yani, anladın mı? Bu sanıyorum ki AYDEED zaten bu kadar çok şarkı yapan birisi yani, zaten çıkardı yazabilen birisi de. Elinde bir sürü şarkı da vardır diye düşünüyorum şu anki halihazırda bile.
At beni kafandan, bak bana hep uzaktan, hep uzaktan. Yalnızım ben her akşam, sensiz daha iyi.
Peki.
Bulabilsem yeni hane, kaçamıyorum aksi halde.
Tamam.
İstemiyorum hiç seni, anlattım ya tane tane.
Ya.
Bulabilsem yeni hane, kaçamıyorum aksi halde.
Zayıflamış ama. Ay bayağı.
İstemiyorum hiç seni, anlattım ya tane tane.
İyi. Oo. Sese bak. Oy.
Binlerce şans verdim, sensiz daha iyi.
Peki. Ne? Oo. Buradaki vokali.
Binlerce şans verdim, sensiz daha iyiymişim.
Yani. Oo.
Daha iyiymişim.
Ne? Nereye bakıyorsunuz? Yani fena değildi. Şarkı da böyle muazzam değil ama bence yine ilk dinleyişe göre yine fena değildi. Neyse.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
İlginç bir şarkı başlangıcı.
9'dan sonra gelir ondan önce de hiç kimse, hiç kimse.
İlginç. Oo. İlginç <laughs> başlangıç. Peki fena değilmiş.
9'dan sonra gelir
Saç olayı çok şey yaptı. Gözüme takıldı ya benim.
ondan önce de hiç kimse, hiç kimse, kimse.
Denemedim.
On bir bile ben var üstümde. Kusursuz bir sorun da aklım.
İlginç. <laughs>
İçine düşme var mı bahtımda benim aklımda.
Öyle.
Düşünmüştüm ki silinir geçmişin izleri. Tam 12'de buluşurduk biz hissedip. Arada ara Paylaşalım tüm hisleri. Bir plazada dağıtırdık tüm sisleri. Ah, olsaydın başkentim, sürerdim sokak sokak ehliyet unutsam da.
Peki. İlginç.
Ama DJ'yim odamda meşgulüm, solomda böyle daha iyi galiba.
Anlamları bilmiyorum, güzel yazıyor şarkıları genel olarak ya yani. Ama çok unutuluyor ya.
Çok vurdum kafamda.
Çok mesafe var. İçerikler çok az, az sıklıkta geliyor yani.
Bir fikrim
Hype azalıyor o yüzden işte öyle olunca işte.
balık olup akvaryumda yüzsek. 9'dan sonra
Bir de az olmasına rağmen o kadar kaliteli çıkmayınca klipler vesaire.
kimse, hiç kimse.
Ama.
9'dan sonra gelir, ondan önce de hiç kimse, hiç kimse.
Peki. Visualizer video yazmaları da güzel bu arada. Normalde şu anda böyle diye adlandırılıyor yani. Hani sabit bir kendini tekrarlayan bir video koyuyorsun.
On bir bileti ben var üstümde.
Çok kendini tekrarlayan bir video koyuyorsun. Buna direkt visualizer video var.
Gelir ondan önce de hiç kimse, hiç kimse, kimse.
Yapılmış yani. Spotify'da falan dinlenmesi nasıl aynı?
On bir bileti ben var üstümde.
Peki. O yataktık sahnesi vardı o herhalde. Aynen. Şeyde klipten.
Nasıldı günün, nasılsın bugün?
Müziğe de mi yardımcı oluyor lan AYDEED? Oha.
Barışmak zor beni bana. Sen küstürdün, küstürdün, küstürdün.
İnanılmaz. O beat fena değil. Na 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 na.
Yok olur iyi geceler, kabuslar süzülür üzerime yağmurlar.
Hmm. Ne?
Geceler uzun olur gündüzden.
O.
Böyle seviyorum derim mahsustan.
Hmm. Hmm. Bam bam.
Oradan oraya uçuyordum göklerde, sanki eminelerde.
Ne? Ha.
Yolu biliyormuş gibi, hiç kaybolmamış gibi.
Tamam. Sözler cidden iyi.
Oradan oraya uçuyordum göklerde,
Müzik de güzel aslında. Oo.
sanki eminelerde.
Akılda kalıcılığı mesela bir tık böyle sıkıntı olabilir ama o da diğer şarkılarını bence yaptı.
Yolu biliyormuş gibi, hiç kaybolmamış gibi.
Burada bütün şarkıları yansıtmak kolay mı bilmiyorum ama fena değil gibi şarkılar. Reklam alması lazım. Tanıtım yapılması lazım. Sürekli önde durulması lazım.
Büyüttük yine, senden ne kopacak dilim.
Contentler ona göre gelmesi lazım.
Nereden baksan her zaman zaten zehirli zihnim.
Birçok şey.
Elmas gibi shining, the bitch is so excited.
İşte bu kesin o bir antitoksin.
Böyle de.
Kalbimde saklı mısın?
Peki.
Yakalamak kolay seninle zora. Koşmak istemem bir suç mu kaldı mı içinde kuşku?
Peki.
Sen yokken en dürüst dostum karanlıklar oldu.
Oy.
Oradan oraya en dürüst koşmak istemem bir suç mu kaldı mı içinde kuşku?
Bayağı ince ses oldu.
Sen yokken en dürüst dostum karanlıklar oldu.
Burada yine falan fena değildi.
Oradan oraya uçuyordum göklerde, sanki emin ellerde.
Farklı bir yönde göstermiş gibi hissettirdi.
Yolu biliyormuş gibi, hiç kaybolmamış gibi.
Ay gibi.
Oradan oraya uçuyordum göklerde, sanki emin ellerde.
Peki. İnanılmaz.
Yolu biliyormuş gibi, hiç hiç kaybolmamış gibi.
Bir. Bir. Fena değil de göklerde. <clears throat> Ben beğendim. İyiydi.
Anca varsa geçiyor, onda kaldı gözüm.
Müziklerin hepsinde yardımcı var. Speed Limit'le beraber yapmış.
Anca varsa geçiyor, onda kaldı gözüm. Anca varsa geçiyor, onda kaldı gözüm.
İnanılmaz.
Mazur gör,
Oh. Böyle.
mazur gör dürüstlüğümü.
Bu şarkı ilk defa mı görüyoruz bu arada? Bu klipte. Pardon, bu kıyafetle. Sanırım evet.
Cennete götür tüm dürüstlüğünle.
Peki.
Yap şimdi vicdan muhasebeni,
İnanılmaz. Peki.
vicdan muhasebeni. Hiç sevdin mi beni yoksa da mı yalnızdın?
Hmm.
Omzumdaki bütün yük zamanla azalır ama kalbimdeki bu yükü nasıl azaltırız?
Aa.
Ha, nasıl azaltırız?
Fena değil.
Gece görüşü penthouse view bütün istedim.
Wow.
Penthouse view bütün istedim.
İlginç.
Yaptım hesaplar ama sevgiyi ölçemedim.
İngilizce yine Türkçe karışıyor. Bayağı.
Ben de seni mantığımda yok sayıp kalbimde korudum, kalbimde korudum.
Belli kalsan olmaz zararıma ziyan. Yüzemiyorsan derin suda ne yapacaksın? Dünya durur, düştün içine çukur, çıkamazsın da oradan geri.
Oo.
Mazur gör,
Oy. Mazur. Ay, ayrı bir ya bu.
mazur gör dürüstlüğümü cennete götür tüm dürüstlüğüne yap şimdi.
Peki.
Vicdan muhasebeni,
Oy. Yeah.
vicdan muhasebeni.
Yeni. Güzeldi bence. Şarkıları iyi ya. Maşallah diyeyim. Koca koca maşallah.
Bu aşk doğruları unutturur, kaçırabilir uykunu.
Oo. Yine aynı şekilde
Bu aşk bozabilir tüm oyunu, getirebilir sonunu. Bu aşk, bu aşk, bu aşk.
Çok istikrar ama güzel.
Korkulu rüyam gir geceleri koynuma, benimle uyan.
Burada bir tık daha böyle hani yüzü karanlık olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Senin tüm uzak ve buruk hayallerinin hepsi benim inan.
Bu da fena değil gerçi de.
Aşkınla yükümlüydüm, gel tutukla beni, senden kaçamam.
Galiba bu katabilirmiş.
Ben sana kafamdaki tüm ihtimallerden büyük imtihan.
Benim şarkıları fena değil ya. Ben beğendim yani birçoğunu. Daha hoş geliyor.
Zordu ve beni yordu ve bana sövdü.
Albümle ilgili sıkıntı olduğunu söylüyorum.
Aşk zordu ve beni yordu ve beni soydu. Bu aşk doğruları unutturur, kaçırabilir uykunu. Bu aşk
Doğru cevap.
bozabilir tüm oyunu, getirebilir sonunu. Bu aşk, bu aşk doğruları unutturur, kaçırabilir uykunu. Bu aşk bozabilir tüm oyunu, getirebilir sonunu.
Fena değil aslında. Ba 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 ba. Pekala. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla video istiyorsanız kendileri hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kalmadım o zaman sanırım. Bay bay.